Bugün sizlerle Match Properties komutunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar şuraya herhangi bir şöyle çizgi çizdik. Bunun rengini buradan sarı yapalım. Çizgi kalınlığını otuz yapalım. Şuradan şeyi açalım arkadaşlar. Görünürlüğünü. Bunu bir de şöyle kesik çizgi haline getirelim arkadaşlar. Şu işimizi görür şu an için. Şu an kesik çizgi halinde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar şuraya bir çizgi çizelim. Bir tane de layer oluşturalım arkadaşlar. Ne yazalım layer'ımıza? Kesik çizgi. Bunu kapatıyoruz. Şuradan geliyoruz arkadaşlar. Kesik çizgi. Bakın seçtiğimde şurada kesik çizgi görünüyor. Buradan rengini de değiştirebiliriz de şu an için gerek yok. Arkadaşlar bu çizginin özelliğini Match Properties komutunu kullanarak M A yani kısa komutu, objeyi seç diyor. Seçtik. Şimdi imlecin ucuna boya fırçası geldi. Bunu seçtiğimizde gördüğünüz gibi çizginin özelliğini buraya aktarmış durumda. Tıkladığınız üstüne kesik çizgi diye layer'ını buraya atıyor direkt.